İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik, geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir. O, memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni yaşam ve büyük ülkü için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Elbette yorulacaksınız. Benim sizden istediğim şey yorulmamak değil, yorulduğunuz zaman bile durmadan yürümek, yorulduğunuz dakikada da dinlenmeden beni takip etmektir. Mustafa Kemal Atatürk.
Bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri. Yürü, bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler güler bir bahar. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler. Yürü, bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri. Yürü, bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler güler bir bahar. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler Gülen bir bahar. Hayır, sakın yolunda kalma sen. Dağlar yıkan gücünle sars her yeri. Atan diyor, öğüt çalış güven. Durma yürü, haydi ileri.